Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda PancakeSwap'ta nasıl token alabileceğimizi göstereceğim. Bunun için tronpad'i seçtim ben. Burada tronpad e, yok elimde bu hesabımda. E, özellikle tronpad'i seçtim. tronpad'i V iki. Şurada şöyle göstereyim. Tam olarak aşağı inmiyor mu? V iki pool'undan alım yapabiliyoruz. V bir pool'unda ise şurada türlü aşağı inmiyor. V iki ve V bir pool'ları arasındaki farkları size ifade edeyim. V iki pool'larında yeni tokenları alabiliyoruz genellikle. V bir pool'larında geçmişte e, aldığımız pool e, şey tokenları görebiliyoruz. İşte daha önce mesela SafeMoon aldıysanız, SafeMars aldıysanız onların birçoğu V bir e, to, pool'unda çalışıyorlar. Yani V bir e, sistemi üzerinde çalışıyorlar. E, o swap programları üzerinde. Onların henüz e, sistemleri e, yani Pancake güncelleme yaptıktan sonra V iki bölümüne geçiş yapamadılar. Bunlarla ilgili geçiş süreçlerinin devam ettiğini biliyorum. Ben şimdi size e, tronpad mesela nasıl alabileceğimizi göstereyim. Ben e, Market Cap'te şuraya yazalım. tronpad diye yazıyorum. Ve önüme tronpad'in işte internet sitesini ki bu şekilde çıkartması gerekiyor. Bu çok önemli bir konu. Eğer çıkartmıyorsa bir sıkıntı vardır. Büyük ihtimalle e, fake'tir, şeydir. Kesinlikle bu siteyle, e, tronpad'in bu sitesiyle şurada Market Cap'teki sitenin düz, e, uyuşup uyuşmadığını kontrol edin ve burada Binance Smart Chain ağı üzerinde e, bize bir sözleşme veriyor. Ben bu sözleşmeyi gidiyorum B S C Scan programı üzerinde ayrıca bakıyorum ve aratıyorum şu anda. Burada da ayrıca bir ben e, kontrolümü yapıyorum. Şuraya tıkladığımda göstereyim. Bana aynı kontrat adresini gene veriyor. Ve aynı şekilde ne kadar e, token miktarı sağlanmış, ne kadar holders varmış, transferler ne kadar olmuş, bunları tek tek göstermesi gerekiyor B S C Scan programı üzerinden. Ve bu e, token'ın artık e, ben sağlam olduğunu algılayabiliyorum. Bunlarla ilgili ben e, ayrıca bir video çekeceğim. Şu anda değil ama e, şu anda sadece MetaMask'ın nasıl kullanıldığını ve tokenların nasıl alınacağı konusunda bir video bu. Ben gene buradaki ve e, adresi kopyaladım ve PancakeSwap'a geldim. PancakeSwap'ta hemen gelip Bu token adresini buraya kopyaladım. Results bulamadı diyor e, ve buldu. İlk önce bulunamadı diyor. Biraz beklemek gerekiyor. Import et dediğimde, şuraya understand dediğimde e, PancakeSwap'ımıza bu token'ı ekleyecek. Hani devamlı görebileceğimiz bir token olacak elimizdeki. Atıyorum şu anda bana yirmi beş tane tronpad veriyor. Ben şu anda alım yapmayacağım. Ee, tabii çok küçük bir meblağ B N B'm olduğu için bu hesabımda bunun alımını yapmayacağım. Gerek yok. Ee, benim daha önce alım yapmış olduğum bazı işte ne bileyim tokenlarım var. Mesela işte C I L T, işte N F T artı Papel, G M R şeklinde işte S F B T C almışım falan filan. Bir sürü burada tokenlarım var. Bunları ben sisteme ekledim. Ancak e, bunları ben e, V bir kanalı üzerinden değiş tokuşlarını yapabiliyorum şu anda. V iki kanalı üzerinden yapamıyorum. Şu anda tronpad yeni çıktığı için V iki kanalı üzerinden siz e, değiş tokuşları yapabiliyorsunuz. V bir kanalına girdiğimde, yani eski değiş tokuşların yapıldığı kanal oluyor. Buraya tıklıyorum. V iki Exchange'e gidelim mi diyor. Hayır, bunu tıklamıyorum. Continue to V bir anyway. Buna tıkladığımda ve ayrıca yeniden connections'ımı sağlamam gerekiyor. Geçmişte aldığım tokenları burada yüklensin. Biraz yüklenmesi uzun sürüyor. Evet. İşte geçmişte aldığım burada bir sürü token var. Mesela atıyorum e, C I L T. İşte B N B bazında ben bunu e, değiş tokuş yapmak istiyorum. Yapabilirim. Max'a bastım. E, Slippage Tolerance bu bende on iki olmak zorunda bu token'da. E, ve hani bu token'da işte demeyin price impact ile ilgili bir sıkıntı var burada. Doğal olarak bana şu anda exchange yapmama izin vermiyor. Bunun nedenini araştıracağım. Neden izin vermediğini. Belki şu slippage tolerance'dan da ilgili olabilir. Ona bir sekiz yapayım. Mesela. Ya da en çok yaptığım şey şu. Şimdi yeniden algılamasını sağlamaya çalışıyorum ben sistemin.
Şu anda da bir şey vermedim. Başka bir token bakalım. Bunu on iki yapalım. Mesela SafeMoon. Close diyorum. SafeMoon'da şöyle bir şey var. İşte yüzde beşi holders'lara, yüzde beşi de yakılacak şekilde gidip gitmediği konusunda sizi uyarıyor. yüzde on iki tolerans verilmesi gerektiğini uyarıyor. Ben atıyorum SafeMoon'umu satacağım diyelim. Buraya max dedim. B N B dedim. Şu anda algılamaya çalışıyor. Diyor ki please use the PancakeSwap V iki. Make this trade. Demek ki şu anda bunun e, değiş tokuşunu V, e, V birden V ikiye aktarılmış SafeMoon ve bunun değiş tokuşunu artık V ikiden yapabiliriz. Yeniden V ikiye döneyim. Ama e, bütün e, tokenlar daha uyarlanmadı. O yüzden hala V bir kullanılıyor pozisyonda. Yani siz ara sıra hala V biri kullanmak zorunda kalabilirsiniz. E, yavaş yavaş geçişlerin tamamlandığını biliyorum. İşte mesela SafeMoon'da olduğu gibi vesaire vesaire. Hemen yüklenmesini bekliyorum. SafeMoon geldi önüme. B N B dedim. İşte swap dediğimde şu anda işte atıyorum swap işlemini gerçekleştirecek. Hayır, tabii ben şu anda SafeMoon'u satmayacağım. Daha elimde bulunmasını istiyorum. Mesela Cilt'e gelelim. Demin e, Jint e, demin çok izin vermemişti. Şimdi izin verecek mi? Evet, şimdi izin veriyor. Mesela bunu swap yapabilmem için aynı şekilde swap dediğimde, confirm ettiğimde, yani onayladığımda sistemi gerçekleştirecek. Bu şekilde olabiliyor. Keza işte burada tokenların işte dediğim gibi tronpad'de olduğu gibi İlk önce tronpad'i listenize, token listenize ekliyorsunuz. Ekledikten sonra mesela burada ekledim ben ve işte tronpad alışını gerçekleştirebiliyorum. Bu şekilde de bazen ben şu anda mesela tronpad konusunda alttan alıyorum. Ee, ne bileyim sıfır nokta on dörde geldiğinde hemen göstereyim, şu anda sıfır nokta on iki. Ben şu anda sıfır nokta ona kadar, on bire kadar topladım. Her seferinde gidip bakıyorum ben fiyatına. Fiyatına göre alım yapıyorum. Ve çok sıfır nokta on üçe geldiğinde satımını gerçekleştiriyorum. Ve B N B bazında ben alım satımımı gerçekleştiriyorum. Bu şekilde B N B coin miktarımı arttırıyorum tronpad konusunda. Tronpad'in uzun dönemde ben güzel gideceğini düşündüğüm bir proje. İlk başta çıktığında çok güzel Bir yukarı çıktı ve sonra tabii ki her zamanki gibi bir aşağı indi, yeniden bir tepki aldı, yeniden bir aşağı indi, yeniden bir tepki aldı ve gene bütün yavaş yavaş grafiğe oturuyor. Büyük ihtimalle şöyle bir gene bir yapı oluşturarak daha da yukarı çıkacağını düşünüyorum. Yani bir çanak hareketi yaparak yukarı doğru çıkacaktır tronpad'de. Birçok yeni çıkmış tokenlarda çanak hareketi oluşur. Şu şekilde. Ee, burada bahsetmek istediğim bu kadardı şu anda. Token alımları ile ilgili bu şekilde oluyor sistemde. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.